Genç adam işten yeni gelmişti. İki dakika soluklanmak için daha ceketini bile çıkarmadan kendini koltuğun üzerine attı. Telefonunu çıkarıp az önce gelen mesajı okudu. Hayatım, biz biraz gecikeceğiz. Dolapta yemek var. Isıtıp yersin. Seni seviyorum. Kapı zilinin kulak tırmalayan sesiyle şaşkınlık ve tedirginlik içinde yerinden fırladı. İçi geçmiş, uyuyup kalmıştı. Zilin ikinci defa çalışıyla nerede olduğunun anca farkına varabildi. Kalkıp kapıyı açtı. Gelen üst komşunun oğluydu. Elinde tuttuğu zarfı genç adama doğru uzattı. Ayhan amca, iyi akşamlar. Bugün postacı bir zarf getirmiş size. Siz evde olmayınca anneme bırakmış. Genç adam zarfı aldı ve çocuğa teşekkür ederek kapıyı kapattı. Ya banka ekstresi ya da faturadır diye düşünerek koltuğa geri oturdu ve zarfa baktı. Zarfın üzerinde sadece adı, soyadı ve adresi yazıyordu. Merakla zarfı açtı. İçinden çıkan dörde katlanmış kağıdı düzelterek okumaya başladı. Çocukken anlayamazsın. Hep oyunlar oynayacak, üzeri krem şantili pastalar yiyerek geçecek sanırsın hayatı. Kadın nedir? Erkek nedir? Onun bile ayrımını yapamazsın. Sonra yaşın ilerler. Vücudunda seni tedirgin eden fiziksel değişiklikler, ruhunda ise anlam veremediğin duygu depremleriyle sarsılırsın. Bu tıpkı bir tohumun toprak altından çıkıp yeryüzüne doğru yol alması gibidir. Sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz. O çocuk aklınla güvendiğin kimseye güvenemez olursun. Hep bir tedirginlik, kuşkuyla akmaya başlar zaman. İşte o zamanlar başlarsın gönlünün etrafına surlar inşa etmeye. İşte o zaman başlarsın gönlüne ulaşan yollar üzerine kapılar dikmeye. Onlarca ve yüzlerce. Her bir kapıyı kilitleyip atarsın anahtarlarını kara deliklerine.
Elbet bunun böyle olmasında toplumun rolü büyük. Aklın başına geldiğinde çocukken oyun sandıklarının aslında her birinin bir dram olduğunu anlarsın. Ne değişen vücudunda olup biteni öğrenebilirsin, ne de değişen ruhunda. Öğrenemediğin her şey koskoca bir soru işareti olarak asılı kalır zihninin tavanında. Kuşku duyar, tedirgin olur ve korkarsın. Sonra zamanla o diktiğin kapıların birileri tarafından çalındığını duyarsın. Açmazsın. Dersin ki, anahtarı bende değil. Bazısı açılmayınca geri döner. Bazısı anahtarlarını bulmak için çabalar ama bulamaz. Ve o da geri döner. Bazısı birkaç kapının anahtarını bulur, açar. Fakat hedefe uzanan yol uzundur ve çok daha fazla kilitli kapı vardır. Bu böyle bir müddet devam eder. Sonra biri daha çıkar gelir. İşte, işte o ısrarcıdır. Hemen gitmez. Dalar ruhunun kara kuyularına. Sabırla arar kilitli kapıların anahtarlarını. Kimini çabucak bulur açar. Kimini uzun süre arar. Ama usanmaz. Bir zaman sonra o kadar çok kapı açar ki şaşırırsın. Ve sorarsın kendine, tüm bu mücadele benim gönlüme ulaşmak için mi? Takdir edersin bu mücadeleyi. Birkaç kapının anahtarını da sen takıverirsin kilidinin üzerine. Çabuk açıp ilerleyebilsin diye. Ardından kapılar bir bir açılır. Gönlünün etrafındaki surlara ulaşır o biri. Bu surları aşmak, kapı kilidini aşmaktan çok daha zordur. Kurar otağını surların etrafına, ölçer, biçer, tartar. Kurar gönlünün şahi toplarını, gülleleri aşktan yapılan.
Ve ateşler ardı ardına. Aşk gülleleri dövmeye başlar gönül surlarını. Yakar dokunduğu yeri, yakar tüm şehri. Yanarsın, anlamazsın. Ve yıkılır tüm surların. Fethedilir gönlün. Teslim edersin kendini, tüm ruhunu, tüm vücudunla. İşte sevgilim, o Fatih sensin. Gönlümün sahibi, aşkımın layığısın. Ruhumu teslim aldın. Bedenimi de teslim almanı bekliyorum sabırsızlıkla. Bu mektuba gelecek planlarımızla ilgili şeyler yazmak isterdim. Ya da bu tarihte neler yapıyor olduğumuzu. Ben bu mektuba seni yazmak istedim. Utanıp sana söyleyemediğim ya da konuşarak sana ifade edemediklerimi yazmak istedim. Yazayım ki sen de on yıl sonra sana olan tutkumdan, sana olan açlığımdan hiçbir şey kaybetmediğimi gör. Bu mektup on yıl sonra bize geri ulaşır mı? O tarihte hala hayatta olur muyuz emin değilim. P T T'nin böyle bir uygulaması olduğunu gazeteden okuyunca heyecanla ben de yazayım bir mektup dedim. İkimiz için de eşsiz bir anı olur. Şu an bu satırları okuyorsan demek ki ulaşmış eline. Mektubu teslim aldığında sakın bana fark ettirme. Önce kendin oku. Anla ne demek istediğimi. Sonra beraber okuruz. Sevgilim, bunca yıldan sonra hala beraber olduğumuza öylesine eminim ki, öylesine huzurlu ve öylesine esirim ki sana. Hadi, hadi şimdi bırak mektubu kenara, gel yanıma. Seni seviyorum. on iki Kasım iki bin sekiz Derya. Genç adamın ağlamaktan kontrol edemediği burnu ve ağzından çıkan sıvılar gözyaşlarıyla karışıp mektup üzerine düşmüyor, adeta yağıyordu. Akan gözyaşları on yıldır bir bütün halde bekleyen mürekkebi çözmeye başlamıştı. Kala kaldı yerinde. Bir daha okudu mektubu. Bir daha. Bir daha.
Yine kapı zilinin o sevimsiz sesiyle irkildi. Mektubu katlayıp cebine koydu. Perişan ve sırılsıklam olan yüzünü gömleğinin kollarıyla silmeye çalıştı. Kalkıp kapıyı açtı. Gelen eşiydi. Hayatım neyin var? Ne bu halin? Çocuklar geliyor arkadan. Git elini yüzünü yıka. Böyle görmesinler seni. Tamam, dedi ve lavaboya gitti genç adam. Musluğu açtı ve kapıyı kilitleyip askıdan bir havlu aldı. Sesi duyulmasın diye yüzünü havluya bastırıp ciğerleri ağzına gelircesine titreyerek ağlamaya devam etti. Tam bu sıralarda başka bir şehirde, başka bir evde genç bir adam, adı Derya olan genç bir bayana seslendi. Hayatım, neden dalgınsın? Özkan Sarı.